Emlak İş Gayrimenkul, yatırımın doğru adresi.
Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, ben emlak danışmanınız Şükrü Küçüksubaşı. Bugün sizlerle Balıkesir Gönen ilçemize bağlı Muratlar mahallemizde bulunan altı bin yedi yüz metrekare tarla vasfındaki yerimizin tanıtımını yapmaya geldik. Şu an üzerinde bulunduğum alan resmi kadastro yolu, malzeme dökülmüş, yaz kış içine kadar rahatlıkla aracınızla gelebilirsiniz. Resmi kadastro yoluna cephe, son derece düz. Şimdi arazinin içine gireceğiz. Bağlı bulunduğu köyü göreceksiniz. Drone görüntülerinde de üç yüz metre mesafede elektrik, su, yol problemi yok. beş dönümün üzerinde olduğu için de içine bir yapı yapabilirsiniz. Şimdi arazimizi bir gezelim. Sınırları belli. Doğal sınırları belli. Tabiri caizse top sahası gibi bir arazimizin içindeyiz. Hemen aşağıda gördüğünüz gibi yapılar var, gözüküyor. Bağlı bulunduğu köy şu şekilde, güneşten gözükmüyor, hemen gölgeden bakalım. Evleri görüyorsunuz zaten. Yaz kış, yaz kış kullanılan bir kadastro yolu var. Devamlı kullanılıyor. Evlerimiz buradan gayet net gözüküyor. Arazimiz bu şekilde değerli izleyenler. Karşıdaki sınırlarımız, ağaçlarımız sınır. Kavak ağaçlarını görüyorsunuz. Su olan yerde olur kavak. Yerimizin suyla ilgili sorunu yok. Arkası yine komşu tarlalar, komşu parseller. Muratlar Köyü Gönen'e yakın bir köy. Yenice Gönen asfalt üzerinde. Kapalı sistem sulama geldi köye bu sene. Topraklar bayağı değerlendi. Şu an arazimizin içindeyiz. Gördüğünüz gibi her türlü projeye uygun. İster çiftlik, ister bir bungalov, bağ evi, cevizcilik yapılabilir. Arazimiz bu şekilde değerli izleyenler. Yerimizin ada parsel ve fiyat bilgilerini videomuzun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Bizleri telefon numaralarımızdan da bu ve diğer ilanlarımız için istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.
İlanlarımızdaki yerler için bizleri dilediğiniz zaman arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört sıfır altı yirmi. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.